Arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Aralık Pazartesi, hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Katılım Evim'le alakalı bir haber var. Katılım Evim Kasım 2024 aylık gerçekleşen sözleşme büyüklüğünü açıkladı arkadaşlar. Yapılan açıklama şöyle. Şirketimiz Katılım Evim Tasarruf Finansman AŞ tarafından 2024 Kasım ayında toplam 6 milyar 607 milyon 797 bin TL tutarında, bağlı ortaklığımız Bir Evim Tasarruf Finansman AŞ tarafından ise 2024 Kasım ayında toplam 3 milyar 717 milyon 483 bin TL tutarında yeni ev ve araç sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demişler arkadaşlar. Burada bakıldığında toplam 10 milyarın üzerinde bir rakam yapıyor. Bu haberde bugün saat 10.42'de paylaşıldı. Şirket haberlerini kanalda sizlerle paylaştığım için bunu da sizlere aktarmak istedim. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.